Türk Dişhekimleri Birliği, Diş Hekimliği Fakültelerinin birinci sınıfında okuyan yirmi öğrenciye karşılıklı eğitim bursu veriyor. Başvurular e-posta yoluyla yapılacak. E-posta: t d b et t d b nokta org nokta t r. Burs başvuru şartları şöyle: Diş Hekimliği Fakültesi birinci sınıf öğrencisi olmak. Burs başvurusunda bulunmak isteyen adayların, başvuru formunu doldurarak, e-mail yoluyla birliğe ulaştırmaları gerekmektedir. Burs başvurusunun kesin kabulünden sonra tüm belgelerin asılları kargo ile birlik adresine gönderilecektir. Burs almak isteyen öğrencilerden istenecek belgeler şöyle: Başvuru formu. Birinci sınıftaki öğrenciler için fakülte kaydını gösterir belge. Ara sınıflardaki öğrenciler için sınıfını geçtiğini gösterir öğrenim belgesi. Nüfus cüzdanı sureti. iki adet vesikalık fotoğraf. Burs başvuruları on üç Ağustos iki bin yirmi dört ile on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.